Merhabalar, ben 10 Fen sınıfından Hüseyin Mert Toker.
Ben 10 Anadolu sınıfından İlayda Laçin.
Okulumuz, Sınıfımız Dünya Olsun hedefiyle WCEP Uluslararası Öğrenci Değişimi ve AP Program İşbirliği protokolü imzaladı. İmzalanan bu protokol, bizlere liseden çift diploma ile mezun olma ve ayrıca lise eğitimimizin en az bir yılını başta Kanada olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri ve pek çok Avrupa ülkesinde okuma fırsatı sunuyor.
Bu programdan yararlanabilmenin ilk koşulu İngilizce yeterliliğinin belgelendirilmesi gereken ELTIS Yabancı Dil Sınavı okulumuzda 5 Mart Cumartesi günü il seçme sınavı gerçekleştirilecek.
Başta ELTIS sınavı olmak üzere AP Çift Diploma Programı ile ilgili bilgi almak için bugün Liseli Büyükelçiler Programı Worldwide Cultural Exchange Program Organizasyonu Eğitim Müdürü Serdar Aydın'ı okulumuzda konuk ediyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Serdar Bey, Uluslararası Öğrenci Değişim Programı nedir? Kimler bu imkandan yararlanabilir?
Evet, bu program yeni bir program değil. 90 yıldır uygulanmakta olan bir program. Türkiye'de yaklaşık 20 yıldır bu programı öğrenci gönderiyor. Kısaca özetlemem gerekirse belli seçim aşamalarını geçen öğrencilerin bir akademik yıl, yani bir yıl boyunca gittikleri ülkede devlet lisesinde 9 ay boyunca okumaları diyebiliriz.
Peki denklik sorunu var mıdır?
Bu program Milli Eğitim Bakanlığı yasa ve yönetmeliklerine göre yapılıyor. Resmi bir program. Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliği'nin 28. maddesinde özel bir ibare var. Kültürler Arası Lise Değişim Programı diye. Yurt dışına giden öğrenciler o program kapsamında, o yönetmelik kapsamında gittiği için dönüşte herhangi bir denklik sorunu yaşanmıyor. Devam edeceğiniz sınıfa devam edebiliyorsunuz. Örnek vermem gerekirse mesela siz şimdi 10. sınıftasınız. İşte 11'i Kanada'da okudunuz diyelim. Dönüşte tabii orada gerekli dersleri alarak Türkiye'ye uygun dersler. O konuda biz size danışmanlık yapıyoruz hangi dersleri alacağınızı. Dönüşte sene kaybetmeden okulunuzda devam etme şansınız oluyor.
Kültürel Değişim Programı yurt dışı eğitim danışmanlığından farkı nedir?
Şimdi bu resmi program. Yurt dışı eğitim danışmanlığı orada bir okulla anlaşıyor. O okulun adına Türkiye'den öğrencilerle görüşüp işte ücretini alıp oraya gönderiyor. Bu öyle değil. Bu devlet programı. O diğer söylediklerimiz özel işler. Bu Türkiye'de biz bu sınavı yaklaşık şu anda 29 ilde yapıyoruz. İl seçme sınavı valilik izniyle. Tüm Türkiye'den öğrenci seçiyoruz ve bunun bir kontenjanı var. 200 kişi. 200 öğrenci gidebiliyor. Diğerinde öyle bir kontenjan yok.
Peki bir yıllık eğitim bedeli ne kadardır?
Şimdi şöyle, tabii Kanada'da bir lise öğrencisinin okuması Türkiye'den giderseniz, normalde işte biraz önce arkadaşımızın dediği bir danışmanlık kurumuyla giderseniz ne olur? Üçe bölersek işte bunun üçte biri konaklama, yeme içmedir. Üçte biri okul giderleridir. Üçte biri de harçtır. Devlete ödediğiniz vergiler, harçlar, sağlık sigortası. İşte bu programda başarılı olan öğrenciler sadece o devlete ödenecek rakamları ödüyor. Konaklama, okul bu gibi masrafları ödememiş oluyor.
Burslu okumak mümkün mü?
Evet, özellikle Amerika'da yatılı burslu programlar var. Bunun için öğrencinin belli özellikleri olması, yani sadece akademik başarı yetmiyor. İşte bir spor dalında, bir sanatta, bir sosyal sorumluluk projesinde öne çıkan bir bilimsel proje. Bunları yapıyor olması gerekiyor. Buna mülakat esnasında karar veriyoruz sizleri tanıyınca adayları. Biliyorsunuz ilk başta ELTİS sınavına girip belli bir baraj puan var. Onu aşmak gerekiyor. Onu aşan öğrencilerden yurt dışı programına katılmak isteyenlere mülakat süreci oluyor. Mülakatta bizler öğrenciyi tanırken eğer burs başvurusuna uygun bir öğrencisi ise orada hemen söylüyoruz. Bursu tabii biz vermiyoruz. Amerika Eğitim Bakanlığı veriyor. Biz teklif ediyoruz. Eğer o kapsamda geçen sene 1.250.000 dolarlık burstan faydalandırdık çocuklarımızı. Şu an Amerika'nın seçkin kolejlerinde okuyorlar yatılı olarak. Bu dediğim gibi sınav esnasında. Zaten bu burslu bir program diğeri. İşte belli bir miktarını seçilen çocuklar ödüyor. Kendi burslu ama ayrıca Amerika kolejleri de böyle bir burs veriyor. Onun belli koşulları var.
Peki kontenjanlar nasıl belirleniyor?
Her ülkenin kontenjanı var. Türkiye'nin kontenjanı bu yıla kadar 120 idi. Fakat gönderdiğimiz öğrenciler orada çok başarılı olduğu için bizim kontenjanımızı bu sene sizin şansınıza 200'e çıkarttılar. Yani artık her Eylül'de 200 öğrencimiz ülkeyi temsilen bir liseli büyükelçi olarak, bizim programımızın adı Liseli Büyükelçiler Programı. Çünkü orada ülkenizi temsil ediyorsunuz. Birçok ülkeden gelen sizin gibi seçilmiş çocuklar oluyor. Dolayısıyla öğrenciyi seçerken bunlara dikkat ediyoruz. İngilizcenin yanı sıra işte ülkesini temsil etme özelliklerine sahip mi? Bunlara da bakıyoruz. Bu anlamda şu an kontenjanımız 200 öğrenci. Bu 200 öğrenciyle işte Amerika, Kanada'nın tüm eyaletleri, işte Avrupa Birliği 14 ülke, buraları tercih edebiliyorsunuz.
Peki Kanada, Amerika Birleşik Devletleri veya Avrupa seçenekleri nasıl belirleniyor?
Onu önce öğrencimiz talep ediyor nereye istiyorsa. Sonra mülakatta o ülke o çocuğa uygun mu? Hangi yıl gitmesi uygun? Önemli olan gitmek değil, doğru yolda, doğru yılda gitmek. Yani onu işte mülakatta öğrenciye bir saat zaman ayırıyoruz. Hedeflerine bakıyoruz, ne istediğine bakıyoruz. Gelecekte ne yapmayı planladığına bakıyoruz. Orada şekillendiriyoruz. O ülke doğru ülke mi hedeflerine ulaşabilmek için program olarak. Bunlar hep karşılıklı görüşülerek belirleniyor.
Peki yurt dışında okuma imkanı olmayan öğrenciler AP programından nasıl yararlanabilir?
Zaten AP'yi öyle başlattık biz Türkiye'de. Tabii az da olsa diğerine göre daha az bir ödeme de olsa yine de bir ödeme yapılması gerekiyor. Biz de bu işte bazen çok iyi çocuklar çıkıyor ama ailesinin ekonomik durumu o harçları bile ödeyecek durumda olamayabiliyor maalesef. İşte AP'yi o nedenle başlattık biz. Dedik ki bu çocuklar madem gidemiyor, biz Türkiye'ye bir diploma programı getirelim. Amerika'yı buraya getirelim. Bununla ilgili Genel Müdürümüz Sayın Volkan Cerrahoğlu bakanlıkta uzun aylar süren, hatta yılı bulan çalışmalar yaptı. Şu anda AP programları Türkiye'nin resmi programı oldu. Bakanlık onaylı. Yani 13 tane seçmeli dersi Talim Terbiye Kurulu'ndan geçirdik. Siz burada 11-12'de AP dersi aldığınız zaman normal Türkiye'deki seçmeli ders gibi seçiyorsunuz. Bunun için işte okulunuzda süreçleri tamamlayıp okulu AP okulu haline getiriyoruz. Bakanlıkta bir kod geliyor. Aynı zamanda College Board'dan bir kod geliyor. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan da program kodunuz geliyor. Yani hem College Board, Amerika okulu gibi dersleri veriyorsunuz, hem de Milli Eğitim Bakanlığı'nın AP okulu oluyorsunuz. Yani Türkiye'deki karnenizde ve not çizelgenizde de AP dersleri gözüküyor. İşte zaten tam da güzel bir soru sordun. Gidecek durumu olmayan, illa maddi olarak değil, bazı öğrenciler de ya da aileler çocuğunu göndermek istemiyor hani. Ne yapalım dedik, onlara da Türkiye'de ders açtık. Şu an 14 okulda, devlet okulunda AP programları uygulanıyor. Sadece o okulun öğrencilerine değil, o ilde yaşayan tüm öğrenciler bu derslerden faydalanabiliyor. Bu anlamda Türkiye AP Okullar Birliği'ni kurduk. Okullar oraya üye oluyor. Birlikte güzel çalışmalar yapıyoruz. Böyle yaygınlaşacak Türkiye'de. Çünkü Türk çocuğu bunu yapabilir. Yani kendi mezun olurken bir yandan da AP diploması alır. AP diploması şu anda dünyada en çok kabul gören diplomadır. Yani üniversitelerde özellikle yurt dışında okumayı hedefliyorsanız bu AP dersleri size müthiş avantaj sağlar. Kabulde, bursta kullanabileceğiniz en önemli belgedir. AP dersleri Ekim ayında başlıyor. Mayıs başında bitiyor. Neden?
Her sene 1-31 Mayıs tarihleri arasında dünyada eş zamanlı aynı gün aynı saatte AP sınavları var. Bu sınavlar hani biz yapmıyoruz. Amerika'dan geliyor. College Board'dan sınavlar. Okulunuz AP okulu olduğu zaman aynı zamanda da sınav merkezi oluyor. Sadece siz değil, buraya başvuran herkes yurt dışından bile başvurabilir. Gelip sizin okulunuzda sınava girmek için. İşte sınav merkezi olmak o anlamda önemli. Tabii okulunuzun böyle bir şeyi fark edip işte bizlerle temas kurup size böyle bir imkan sunması da çok şanslı çocuklarsınız. Bu her okulda yok bu imkan. Şimdi burada siz kendi sıranızda işte yurt dışı değişime katılırsanız o bir ayrıcalık. AP derslerinden sertifikalarınızı, diplomanızı alırsanız o bambaşka bir ayrıcalık. Kendi okulunuzun diploması var. O da kıymetli bir diploma. Yani geleceğe tam hazır bir genç olarak dünyayla rekabet etme gücünüz oluyor. Türkiye'de diploma ne işe yarıyor? Türk diploması biliyor musun? Ya ne oluyor lise mezunu olunca?
Yani bir üniversiteye girebiliyoruz ya da iş.
Giremiyorsun. Sana üniversite sınavına girme hakkı veriyor.
Ha, evet.
Değil mi?
Yani sınav.
Üniversiteye gidemiyorsun. Onunla ne yapabiliyorsun sadece? Üniversite sınavına girme hakkın oluyor. Doğru mu?
Evet.
Yani onun için uğraşıyoruz biz. Sınavı kazanırsan. İşte bu da bir alternatif oluyor size. Bu AP diplomasıyla da tüm dünyadaki üniversitelere girme olanağınız oluyor. Başvurma olanağınız oluyor. Çok önemli bir avantaj bu. İyi değerlendirin bunu.
Evet.
Son olarak ELTS sınavı ile ilgili de bilgi alabilir miyiz?
Tabii ELTS sınavı bir Amerikan sınavı, dil yeterlilik sınavı. Biliyorsunuz işte TOEFL sınavını duymuştur herkes. TOEFL yurt dışında üniversite okuyabilmek için dil yeterlilik belgesidir. ELTS de yurt dışında lise okuyabilmek için. ELTS sınavı iki bölümden oluşur. Gramer yoktur sınavda. Çocuk işittiğini anlıyor mu öğrenci? Okuduğunu anlıyor mu? Daha sonra gitmek isteyen, programa başvuru yapmak isteyen öğrenciler mülakata, İngilizce mülakata daha sonra alınıyor. Sınavda mülakat yok. Yani İngilizce konuşma yok. Speaking daha sonra yapılıyor. Kime? Her sınava girene değil, programa katılmak isteyen öğrencilere. Bu anlamda bir öğrenci İngilizce biliyor mu, bilmiyor mu? Bunu ölçen bir sınav. Çünkü mesela 7'den 12'ye herkes aynı sınava giriyor. Bazen şaşırıyorlar hocam nasıl böyle hani 12. sınıfta 7. sınıf çocuğu niye aynı sınava giriyor? Çünkü sınavda bir gramer konusu yok. Böyle bir sınav ve tüm dünyada o da geçerli yapılan bir sınav. Hiç bu programa gitme gibi fikri bile olmasa okulunuza böyle bir sınav geliyor.
Ben olsam tabii hazır portfolyomda güzel bir sertifika olur bu. Okulunuz Bursa'ya da bir ev sahipliği yapıyor. Şu anda birçok öğrenci diğer devlet liselerinden, kolejlerden bu cumartesi okulunuzda yapılacak sınava başvurmuş durumda online olarak. Onlar da gelip böyle bir şansa sahip oldular Almeda Okulları sayesinde. Ben tekrar yöneticilerinize, öğretmenlerinize, sizlere bu programa ilginizden dolayı teşekkür ediyorum. Sınava girecek tüm gençlere başarılar diliyorum. Sınıfınız dünya olsun diyorum size.
Sağ olun. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben size teşekkür ederim.
5 Mart Cumartesi günü IELTS sınavına girecek tüm arkadaşlarımıza başarılar dileriz.